Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son şey yapmıştık. Neredeyiz şimdi? Hatırlarsanız en son Diamond eşyalarımızı yapmıştık. Üstümüz şöyle bu durumdaydı işte. Yemeğimiz yoktu. Yemek. Yemeğlerimiz oluyor. Biz zırh yapalım kendimize, düzgün bir zırh. Evet, şu an iyiyiz. Arkadaşlar bu arada bu videoya bir like gelirse çok fazla çok sevinirim. Evet. Yemek bekle. Yemek burada. Şunları alalım. Aa, bunu golden apple yapacağım. Apple'ımı aşağıda saklayacağım. Nerede? Aynen. Golden apple yapalım. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Evet, bu videonun başlığı Golden Apple. Evet arkadaşlar, Golden Apple'ımızı burada koyacağım. Bu arada dediğim gibi bu video deli bir like gelirse arkadaşlar bu serinin sezon 4'ü de gelecek. Tek istediğim deli like. Evet. İçerik bulamadım bugün. İkinci bir ev yapacağız bugün arkadaşlar. İkinci evimizi nereye yapalım? Bir kapı alalım değil mi? Neyse azıcık tahta alalım, biz yapalım. Evet, bu tahtalar bize yeter. Evimize gidip yapalım abi. Şimdi bir yer arayacağız. Nerede? Şimdi abi bu evimiz karlık bölgede mi olsun? İyi soru. Buraya yapalım. Şuraya. Bu ev sığınma gibi bir şey olacak. Hani şurayı ya. Dağın içinde bir ev olacak arkadaşlar. Şuraya böyle bir merdiven işi yaparım. Aynen. Bunu video dışı da yapabilirdim. Ama siz de görün diye yapmıyorum video dışı. Ben video dışı pek oynamayı sevmem. O yüzden yapmadım. Evet arkadaşlar. Tam şuraya abi. Aynen. Yani burası süper bir ev olur. 8 tane elmasımız vardı. Hepsini harcadık. Golden Apple falan yaptık işte. O madene de bir bölüm gideceğim ya. Evet, bu da yeni evimiz olacak. Yani burada da takılırız. Şöyle bunu, tamam ya, bu kadar yeter mi? Birazcık da sağ sol açalım. İki böyle. Aynen. Lan. Benim hiç şeyim yok mu? Bakın bu çok güzel abi.
Ama çok hızlı bittiğinden pek ben bunu kullanmıyorum. Özel madenlerimde kullanacağım bunu. Evet arkadaşlar, ses gelebilir. Şu an araba geçiyor çünkü. Şunları neyse. Allah, ne yapıyorsun kardeş? Şunu da bir yok edelim abi. Aynen. Yani siz de gördünüz yani kreatif değil abicim yani. Buradan o evi de görüyoruz. Bence şekil bir ev oldu. Aynen şöyle bir alan bize yeterli. İçine crafting table. Evet. Buraya crafting table. Fırınlarımız. Bu seride bayağı bir fırın yaptık la. İki tane chest'imiz. O zaman bunu bir blok daha gerdireceğiz değil mi arkadaşlar? Yani bu videonun adı Golden Apple ve ev yapmak koyacağım. Bizim şey var mı? Yani koyun avlamak gerekmiyordur umarım. İstemiyorum pek koyun avlamak. Yani şöyle bir inelim buradan. Evet. Acayip gözüken bir evimiz oldu. Abi şunu biraz şekillendireceğim ya. İğrenç bir ev. Nasıl çıkacağız? Abi ben bir ara buna merdiven de koyacağım. Heh, çıktım. Abi şöyle buraları bir düzeltelim bir. Hı? Abi. Yani şöyle dışarıdan güzel gözüksün diye yapıyorum. İğrenç gözüküyor çünkü dışarıdan. Aynen şunu da bir kıralım. Evet. Aynen şu an çok güzel gözüktüğüne eminim. Şöyle. Şöyle. Evet. Burası madenci bir şey de olabilir. Hani evet, şuradan geçilmiyor. Abi düştüm yine. Evet, bakalım bir nasıl. Bir aşağı yapayım. Evet. <clears throat> Oh. Şekil oldu la. Bu arada ben bu kadar şekil olacağını düşünmüyordum abi. Bekle o zaman şuradan.
Bir kapattık. Aynen abi. Süper olmadı şimdilik. Şuraya bir yetişir mi? Aa, yaptık. Şimdi gidip biraz merdiven yapalım. Ondan önce ilk bir ağaç toplayalım. Yatak falan yapalım. Her şeyi yapalım yani ya. Tarlaya da hiç bakmıyorum ya. Yani ona çok sıkıntı oldu. Evet, burada hayvan gibi ağaç var. Daha hepsini ben toplamaya sıkılıyorum abi ya. Arkadaşlar bir şeyi düşürdüm ben. Videoyu durdurup onu toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar günde 2 tane Survivor videosu geliyor arkadaşlar. Hani bundan dolayı bir daily like. Bekle, ben neyde oynuyorum? Hardcore'da oynuyorum. Yuh. Ha, ben hardcore oynamıştım ya şey. Benim kendi oynadığım var da. Bu hardcore'dadır da. Umarım videoda karanlık gözükmüyordur. Gözüküyorsa da bir gidip yatarız arkadaşlar. Evet, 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 evet arkadaşlar. Gidip bir yatalım harbiden ya. Videoda karanlık gözükmesin de. Bekle. Nerede? Ben bile göremiyorum. Ah. Arkadaşlar koşamıyorum açlıktan. Ay. Ne olamaz. Ne olamaz. Çok zor durumda kal. O aslında oradan alıp şu eve mi götürsek acaba ya? Yemek lazım bana ya. Golden Apple'da çok yemek istiyorum ama bir tane Golden Apple'ımız var ya. Arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Kulaklık takanlara bir dakika saygı duruşu. Nam. Şu börekleri de pişirelim bakalım. Pişir. O demirler. Demirlik kardeşler. Golden Apple'da tatlı tatlı bakıyor oradan. Ay. Tatlı Golden Apple. Tamam abi, bunu buraya. Sen de pişiyor mu hala ya? Ne kadar demir bulmuşuz biz. Vallahi demir o. Yesem mi? Bekle. Abi yemek istiyorum ya. Çok tatlı. Allah. İyi yaptık. Çok tatlı.
Tamam, azıcık kemirdim. <laughs> Azıcık kemirdim. Nedir ya? Aynen abi. Buradan 4 tane olmuş. Abi demir bolluğumuz bayağı bir var arkadaşlar. Yani madenden dolayı aynen. Herhalde bu bize yeter abi. Bizim yünümüz var mı? Lanet olası yüz. Yünümüz yok. Evet arkadaşlar, yünümüz yok. Ben videoyu durdurup yün bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki koyunları kestim. Burada bayağı bir koyun vardı işte. 5 tane mine vardı. Ben hepsini katlettim, bayağı bir hepsini. Böyle ben yatağımı yaptım. Birazcık da et avladım yani şöyle azıcık. Onları gidip pişireceğim. Şurada da mal creeper patladı. Tarla su donmuş. Evet, suları kıralım. Bone meal'imiz var. Hadi yapacağım şimdi. Evet arkadaşlar, yaptım. 6 tane oldu. Aynen. Aynen abi, süperiz. Süperiz süperiz. Ha, buradan koyacak bir şeyimiz var mı? Uğraşamam, bu burada da kalsın. Tamam, gerileri geri. Bir de şunları koyalım. Aynen. Şu fırın şeyimize inelim. Buraya bunları, buraya azıcık atalım. Buraya bunları, buraya da azıcık atalım. Sonra buradan azıcık merdiven yapalım. Aynen, 3 tane yetmeyecek ama 6 tane lazım. Evet arkadaşlar, yaptık. Bekle. Tarlamız da şekil gibi. Yani gibi diyorum. Çünkü şekil değil. Bunu bildim. <gasps> Yüzme yüzme vurmayın bunu. <laughs> Evet, etlerim de pişsin. Yani iyiyiz, iyisi de iyiyiz yani Survivor serimize. Kaldığımız yerden devam ediyoruz işte. Çok şekiliz ya. Şekil. Abi ben nasıl tırmanacağım daha? Ha, şuradan. Evet arkadaşlar. Tırmandım, tırmandım, tırmandım. Sonunda yaptım, yaptım, yaptım. Bakın ben simetriye önem veririm abi. Evet.
Evet, evet. Şimdi abi tam 6 yetecek mi? 1, 2, 3, 4. 4 <laughs> tane. Şimdi buraya bunları koy. Sonra bunu koy. Bir de bunu koy. Bir de bunu al. Bir de bunu koy. Yakınlarda kum yok. Ya vardı, ben hepsini yedim. Evet. Bir şey diyeceğim. Simetrik değil. Bana azıcık verin. Simetrik yapacağım. Ben simetriye önem veririm. Heh, aynen şimdi oldu. Oldu mu? Hayır. Ne yanlış yaptık? Ha, buldum ya. Bunu böyle yaparız. Bu arada 13 dakika olmuş. Bu uzun. Bu kadar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bizimle kalın.